Toplumu ispiyonculuğa alıştırdınız. Maksatları bu ben değilim filan kişidir diyeyim, onu ispiyonlayayım. Ondan sonra diyecekler ki Alparslan Hoca bak filanı ispiyonladı. Çok alçakça bir plan yani. Ve aramızda 20 yaş fark var. Bu adam bu konuşmayı 3 sene evvel yapmış. Saçı sakalı simsiyah. Benim 3 sene evvel saçım sakalım simsiyah mıydı? İşte bu ben değilim. Kuş kadar beynin olsa bunu anlarsın. Sima farklı, ses farklı, konuşma tarzımız farklı. Tongaya düşürecek yani. Belki fotoğraflara bakarken dalgınlığıma gelir, ha bu falan kişidir derim. Ha diyecekler bu onu dedi, demek ki işte onu ispiyonladı. Bu toplumu muhbirliğe, ispiyonculuğa alıştırmaktır, toplumu şerefsizleştirmektir. Biz şerefli babanın çocuğuyuz, şerefsizlik bilmeyiz biz. İnternet ortamında ve emniyette binlerce video kaydınız olduğu halde başkasının yaptığı ve videosu da bulunan bir konuşma için geçtiğimiz gün ses örneği vermek için karakola gittiniz. Bu skandal uygulama için ne söylemek istersiniz? O da ayrı bir rezalet, tam bir skandal yani. Konuşan başkası, gidip ifade veren mahkemeye çıkan benim. Kuş kadar beyni olan iki kişinin farkını görür değil mi? Bu başka bir insan, bu başka bir insan. Kuş kadar beyni olan bunu görür. Atatürk'e hakaret etmiş birisi, onunla ilgili beni çağırıyor mahkemeye. Bu konuşmanın konuşanın kim olduğu belli, biliyorsunuz zaten. O da bir sürü videoları olan birisi yani. Tanınan birisi. Bana söyletmek istiyorlar. Bu toplumu muhbirliğe, ispiyonculuğa alıştırmaktır. Toplumu şerefsizleştirmektir. Toplumun şahsiyetini bozmaya çalışmaktır. Sen biliyorsun bunun kim olduğunu. Niye bana soruyorsun mahkemede? Ben dedim ki kim olduğunu herkes biliyor. Emniyet de biliyor, istihbarat da biliyor, savcı da biliyor. Toplum da biliyor. Bu kimdir? Bilinen bir insan. Ve aramızda 20 yaş fark var. Bu adam bu konuşmayı 3 sene evvel yapmış. Saçı sakalı simsiyah. Benim 3 sene evvel saçım sakalım simsiyah mıydı? İşte bu ben değilim. Kuş kadar beynin olsa bunu anlarsın. Sima farklı, ses farklı, konuşma tarzımız farklı.
Beni mahkemeye çağırıyor. Savcı bile bile mahkeme açıyor. Ben seni böyle uğraştırırız işte. Günahınızı arttırırsınız. Cehennemin içine girersiniz inşallah. Günahını arttırırsın, başka bir şey olmaz yani. Sen çok iyi biliyorsun bu adam ben değilim. Bu kadar rezalet olmaz ya. Yani devleti iyicene rezil ettiler. Devleti iyice çivisini çıkardılar. Sanki benim hiç videom yok, fotoğrafım yok, ses kaydım yok. Beni çağırıyor. Adliyede fotoğraf, karakolda ses kaydı. Sanki hiç ses kaydım yok benim internette. Böyle bir rezalet yani. Maksatları bu ben değilim filan kişidir diyeyim. Onu ispiyonlayayım. Ondan sonra diyecekler ki Alparslan Hoca bak filanı ispiyonladı. Çok alçakça bir plan yani. Ben mahkemede de dedim hakime. Dedim ben şahitlik yapmıyorum. Kim dedi? Dedim ben şahitlik yapmıyorum. Katibe dedi şu fotoğrafları götür bir göster. Dedim ben şahitlik yapmadığımı söyledim. Yapmayacağımı, kimseyi ispiyonlamayacağımı söyledim. Neden bunu gönderiyorsun daha bana? Ya bu şahitlik sayılmaz falan dedi. Ne peki o zaman? Ben diyorum ki ben şahitlik yapmıyorum. Neden bana soruyorsun? Neden o fotoğrafları bana gönderiyorsun? Tongaya düşürecek yani. Belki fotoğraflara bakarken dalgınlığıma gelir, ha bu falan kişidir derim. Ha diyecekler bu onu dedi, demek ki işte onu ispiyonladı. Ayıp ya. Ayıp. Yani toplumu ispiyonculuğa alıştırdınız. Birçok arkadaşımızı tehdit ediyorlar, bize çalışacaksın diyorlar. Yani şerefsiz olacaksın diyorlar. Bunların bir kısmı, bunları açıklayacağım ben. İsimleriyle açıklayacağım. Şahitse şahitlik yapacaklar bu insanlar. Yaptıkları yanlarına kalmayacak. Kim arkadaşımızı mahallede, iş yerinde tehdit ediyorlar. Kim arkadaşı alıp götürüp tenha bir yere, ormana, şuraya buraya tehdit ediyorlar. Kimin hatta emniyetin içinde ifade verirken, ifadeden çıkarken tehdit ediyorlar. Bize çalışacaksın, bize muhbirlik yapacaksın.
Yani şerefsiz olacaksın. Niye şerefsiz diyorum? Çünkü adam inanmadığı bir şey yaparsa korkusundan arkadaşlarını beraber oturduğu, kalktığı, yediği, içtiği, ders yaptığı, sohbet ettiği, namaz kıldığı insanları satarsa şerefsizdir tabii. Ya nedir ya başka? Nedir ya başka? İnansa senin yolunun doğruluğuna şerefsiz demem. Sen o yola inanmışsın. Ona inandığın için sen o görev yapabilirsin. Günah işleyebilirsin ama şerefsiz demem. Çünkü sen ona inanmışsın. Şimdi bu inanmamış. Korkusundan sana hizmetçilik yapacak. Arkadaşlarını satacak. Bu şerefsizlik. Sen insanları şerefsiz mi yapmak istiyorsun? Böyle yapıyorlar. Bana da onu yaptıracak. Birini ispiyonlayayım. Ondan sonra Alparslan Hoca işte filanı adını verdi diyecekler. Biz şerefli babanın çocuğuyuz. Şerefsizlik bilmeyiz biz.